1987 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine girmiş tarihi Delf Tapınağı'nın girişinde yankısı bugüne belki kıyamete kadar uzanacak bir sancı taşa kazınmış. Kendini tanı. Elbette insan yaratılalı beri bu sancı ve arayış dillerde ve düşüncelerdeydi ama bir tapınağın girişine bunun kazınması çok anlamlı. Çünkü dinin hayatın anlamına dair arayışımıza bir cevap olduğu düşünülürse, kendini tanımanın da dine anlam veren şey sayılması ve yaratıcı ile olan münasebetin başlangıcı olması açısından üzerinde derin derin düşünmeye değer bir öğüt. O zaman ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa... Merhaba 114 takipçileri. Bu video ile başlayan serimizde insanın anlam arayışının anahtarı olabilecek ve kişiler arası iletişimin temeli sayılan bir konuyu ele alıyoruz. Kişiliğimiz ve yaşadığımız kişilik problemleri. Aynı zamanda çevremizdeki zor kişiliklerle yaşama sanatını ufak ufak da olsa kavramaya çalışıyoruz. Ya bir şey diyeceğim, bu abone olmayı hatırlatalım mı?
Gerek yok hocam.
Gerçi evvelki videoları izlemişlerse olmuşlardır zaten, değil mi? Eyvallah. O zaman girmiyorum bu konuya. Tamam. Hepinize iyi seyirler. Hadi başlayalım. İnsan kendini tanıma sürecine kendini başka nesnelerden ayırarak başlar. Sonra annesinden ayrı bir varlık olduğunu anlamaya, ardından cinsiyetini fark edip biyolojik özellikleriyle kendini diğer insanlardan ayırt etmeye odaklanır. Daha sonra sosyal yöne odaklanır ve ardından daha derinlere gider. Onu biricik yapan özellikler kümesine, yani kişiliğine ulaşmaya çalışır. Çalışır çünkü kendini bağımsız bir varlık hissetme motivasyonu daha bebekken onu bu arayışa itmiştir. Henüz konuşmayı dahi bilmediğimiz dönemlerde öğrendiğimiz ilk dil ben dilidir. Hatırlamayız ama başka çocuklarda gördüğümüz şekilde hani başkalarına ben varım ve buradayım diye işaretlerle anlatmaya çalışırdık kendimizi. Kişilik dediğimiz şey kabaca iki parçadan oluşuyor. Mizaç ve karakter. Doğuştan getirilen mizaç veya halk arasında huy dediğimiz husus kişiliğimizin değişmez yanını ifade eder. Hani can çıkmadan huy çıkmaz deriz ya, işte o çıkmayan şey burası. Bilim insanları kişiliğin bu yanının hangi parçalardan oluştuğunu hep merak etmişlerdir. Hepinizin bildiği meşhur Freud amcamız id, ego, süperego'dan oluştuğunu, başka bilim insanları kişiliğimizin böyle parçalardan değil de çocuklukla başlayan gelişim basamaklarından meydana geldiğini söylemişler. Kendi kaynaklarımız ise kişiliğin iç bileşenlerinin sayısını 300'e kadar çıkarmışlar. Düşünsenize, 300 adet manevi organ diyebileceğimiz latifelerden meydana gelmiş bir mimarimiz var.
Yani öyle göründüğümüz gibi değiliz. Eskisi kadar olmasa da günümüz psikoloji dünyası metafizikle arası biraz limoni olduğu için henüz bu bileşenlerin farkında değiller. Kişiliğimizin doğuştan gelen mizaç tarafı ile ilgili çok fazla deneyler yapılmış. Örneğin tek yumurta ikizlerini, ki bunlar bildiğiniz üzere genetik olarak birbirinin tıpatıp aynısıdır. İşte bu ikizlerden 70 çift üzerinde bir gözlem yapılmış. Bu ikizleri farklı ailelere evlatlık vererek hangi hususlarının benzerlik gösterdiğine bakmışlar. Ve sonuç bomba. Genetik ciddi oranda baskın çıkmış. İkizler ayrı ailelerde 30 yıl ayrı yetişseler bile benzer özellikler göstermişler. Gelelim kişiliğin diğer parçasına. Özellikle ahlak konusunda sıkça üzerinde durduğumuz karakter tarafına. Başta kendi seçimlerimiz olmak üzere yaşadığımız ailenin, toplumun, kültürün, coğrafyanın etkisiyle meydana gelen kişiliğimizin diğer yanı işte burası. Mizaç dediğimiz doğuştan gelen yanımızı bir tohuma benzetirsek, karakter bu tohumun irade ve çevre tarafından terbiye edilmesini ifade ediyor. Kişilik de bunun meyvesi olmuş oluyor. İşte kişiliğimiz karakter ve mizacın dinamik etkileşiminden meydana geliyor. Ve bu kişilikler tıpkı parmak izimiz gibi bize hastır ve hepsi özeldir. Biz farkına varmasak da çevremizdekiler bizim hangi olay karşısında nasıl tepki vereceğimizi rahatlıkla öngörebilirler. Görebilirler çünkü onların zihinlerinde yıllardır davranışlarımızla psikolojik bir iz bırakmışızdır. İşte o izin adına kişilik diyoruz. Bu nedenle bizim başkalarını gördüğümüz gibi başkaları da bizim hangi durumda neye nasıl tepki vereceğimizi çok iyi görürler. Yani değişmez olan yanımız başkaları tarafından çok rahat gözlemlenir. Eğer imkanımız olsa öğretmenimiz, mahalle arkadaşımız, ailemiz, eşimiz, çocuklarımıza sorsak 3 aşağı 5 yukarı bizimle ilgili benzer bir kişilik değerlendirmesi yapacaklardır. Hangi durumda neye nasıl tepki vereceğimiz bir bilmece değil yani. Peki kişilik konusu neden önemli? Şu açıdan önemli. Nihayetinde seçimlerimizi kendimizi tanıdığımız oranda daha doğru yapabiliriz. Yoksa seçimleriniz size kim olduğunuzu acı acı tanıtır. Bence bu iyi bir neden. Bu videoyu izleyen ister üniversitede bölüm seçme arefesinde bir genç olun, ister iş, ister eş seçimi konusunda karar verecek birisi olun veya bunların hepsinin dışında bütün seçimlerinizi yapmış paşa paşa oturan birisi olun, hiç fark etmez. Çevrenizle ve diğer insanlarla baş edebilmek için kişiliğinizi tanımaya mutlaka ve mutlaka ihtiyacınız var. Peki kişiliğimizi nasıl ve neye göre sınıflandırıyoruz? Bu kadim bir araştırma alanıdır ve sürekli üzerinde araştırmalar yapılmaktadır. Mesela ismini illaki duyduğunuz hani şu doktorların adına yemin ettiği meşhur Hipokrat amcamız var ya, işte o vücudumuzdaki sıvı türlerine göre biyolojik temelli bir mizaç sınıflandırması yapmış.
Kan, lenf, öt ve benzeri sıvıların oranlarına göre ağırkanlı, çabuk sıkılan, tartışmacı ve duygusal diye kişilik sınıflandırması yapmış. Hatta bunları 4 unsur ile ilişkilendirmiş. Toprak, hava, su, ateş diye.
Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti? Hava olmasın. Kardeşim doğada bulunan diyorum.
İşin enteresanı modern araştırmalar Hipokrat'ı ciddi oranda haklı çıkarmış. Başka bir amcamız vücut tiplerine göre bir sınıflandırma yapmış. Kısa boylular eğlenceli insanlardır, uzun boylular temkinlidir, atletik tipler saldırgandır diye. İlerleyen dönemlerde kişiliğin farklı boyutlarını ele alarak başka sınıflandırmalar yapılmış ve zaman içinde kişilik üzerine dünya kadar kuram ve sınıflama teorileri oluşmuş. Fakat bunlardan bir tanesi var ki şu an dünyada genel kabul görmüş bir kişilik sınıflandırma modeli. Size ondan bahsetmek istiyorum. Psikolog Gordon ve Allport kendi dillerindeki bütün sözlüğü tarayıp kişiliğe ilişkin olduğunu düşündükleri 18.000 özelliği sıraladıkları bir çalışma yapmışlar. Buradan bazılarının benzer olduklarını fark edip ortak bir küme oluşturarak 200'e kadar düşürmüşler. Cattell ismindeki başka bir psikolog, insanların kişilikleri bir diğerinden kaç açıdan farklı olabilir sorusunu sorarak bu listeyi daraltmaya çalışmış ve bunu 16 faktöre kadar düşürmüş. Örneğin çekingen mi, sosyal mi, güvenen mi, kuşkucu mu, açık sözlü mü, içten pazarlıklı mı gibi 16 boyut üzerinde tanımlamaya çalışmış. Başka bir psikolog 2 boyut üzerinden, bir başkası 7 boyut üzerinden derken bu alanda 2 ya da 3'ün çok az olduğu ancak 16'nın da çok fazla olabileceği sonucuna varılmış. Birbirimiz hakkında konuşurken binlerce farklı sıfat kullanabiliriz. Ancak temelde 5 boyuttan birisi hakkında konuşuyor olduğumuzu yahut insanların birbiriyle etkileşime geçtiklerinde ilgilendikleri şeyin bu 5 boyuttan birisi olduğunu iddia etmişler ve adına Big Five ya da Büyük Beşli ya da 5 faktör kişilik kuramı demişler. Bunlar nevrotik mi, yani aşırı duygusal mı yoksa dengeli mi? İçe dönük mü, dışa dönük mü? Değişime açık mı yoksa kapalı mı? Uzlaşmacı mı yoksa değil mi? Ya da öz denetimi yüksek yoksa sorumsuz mu diye bu 5 boyutta kişilerin aldıkları skorlara göre kişilikleri sınıflamaya çalışmışlar. Peki neden bu teoriyi ciddiye almalıyız? Çünkü güvenilirliği defalarca ispat edilmiştir. Peki nasıl ispat etmişler? Bu 5 karakter özelliği açısından bugün teste girseniz ve 5 yıl sonra yine yapsanız çok fazla değişmeyecektir. Eğer anne ve babanıza bu testi yapsanız bu 5 özellik açısından şimdi ve 10 yıl sonra anne ve babanız hala aynı yerde olacaktır. İşte ölçmedeki bu yakınlık testin güvenilir olduğunun ispatı olmuş oluyor. Bu arada testi yapmak isterseniz 5 faktör kişilik envanteri ismiyle kısa ve uzun versiyonlarını internette bulabilirsiniz. Fikir vermesi açısından açıklama kısmına link bırakacağım, oradan bulabilirsiniz. Gelelim bu faktörleri açıklamaya.
Birinci boyutumuz dışa dönüklük, içe dönüklük. Bu boyut kişilerin ne kadar sosyal, aktif, kararlı, konuşkan ve girişimci olduğunu göstermektedir. Dışa dönük kişiler atılgan, konuşkan, şen şakrak, iyimser ve enerjiktirler. Eğlence ve hareketten hoşlanırlar. Kolay iletişim kurarlar. Kolay arkadaş edinirler. Geçimli, iyimser, gülmeyi ve güldürmeyi seven insanlardır. Buna karşın içe dönük kişiliğe sahip olan bireyler ise daha çok kendi başlarına kalmayı tercih eden, çekingen, mahcup, sessiz, ciddi, dış gerçeklikten çok iç gerçekliğe yönelimli, içe kapanık, iç gözlem yaparak kendi kendilerini inceleyen, insanlardan çok kitaplardan hoşlanan, çok yakın ve özel arkadaşları dışında diğer insanlara karşı mesafeli davranan ihtiyatlı kimselerdir. Bu insanlar ilerisi için plan yapmayı, konuşmadan önce düşünmeyi, harekete geçmeden önce enine boyuna düşünmeyi, heyecanla yapılan ani hareketlerden kaçınmayı tercih ederler. İkinci boyutumuz sorumluluk ve sorumsuzluk. Bu boyut ne kadar kontrol ve disiplin sahibi olduğunuzu gösterir. Sorumluluk puanı yüksek insanlar yaşamlarında sorumlu, bağımlı, dikkatli, disiplinli, başarı kazanma güdüsü kuvvetli, azimli kişilik özellikleri ortaya koyarlar. Bu özelliklere sahip bireylerin hem otonom hem de hiyerarşik yapı içerisinde her türlü görevde başarı kazanma olasılıkları oldukça yüksektir. Düşük sorumluluğa sahip kişiler ise dikkatsiz, dikkati kolay dağılan, güvenilmez ve hedeflerine ulaşmada rahat olan kişilerdir. Üçüncü boyutumuz uzlaşma ve dik başlılık boyutu. Uzlaşma ya da uyumluluk, diğer insanlarla makul ölçüde anlaşmak ve memnuniyet verici ve hoşnut edici ilişkiler kurabilme becerisini ifade eder. Uyumlu insanlar arkadaşça davranır, birlikte çalışmayı sever, kibardır, hoşgörü sınırı geniştir, güven vericidir ve yumuşak kalplidir. Bu tipler sorumlu olduğu insanları iyi motive eder. Onların ihtiyaçlarını gidermeye yönelik çalışırlar ve iyi iletişim kurarlar. Bu boyutta yüksek puan alan bireyler yumuşak kalpli, iyi huylu, güvenli, yardımsever, bağışlayıcı, saf ve dürüst özellikleri taşırlar. Düşük uyumluluğa sahip kişilerse diğerlerinin maksatlarında şüpheci ve işbirliği yerine rakip olmayı tercih eden kişilerdir. Bu boyutta düşük puan alan kişiler kötümser, kaba, güvensiz, işbirliğine kapalı, intikamcı, merhametsiz, sinirli ve çıkarcı özellikler göstermektedirler. Dördüncü boyutumuz nörotiklik, yani duygusal tutarsızlık ve öbür tarafta duygusal tutarlılık. Duygusal dengesizlik ya da teknik adıyla nörotiklik bir kişinin yaşadığı endişe, kızgınlık, sıkıntı, düşünmeden hareket etme, güvensizlik ve depresyon hallerini ifade eder. Yani eğer sizde nevrotik eğilimler fazla ise sürekli yorgunluk, baş ağrısı, uyuyamama, iştahsızlık ve benzeri çeşitli psikosomatik belirtilerin bir ya da birkaçı illaki bulunacaktır.
Bu kişiler duygusal çatışmalarını genellikle fiziksel ağrılarla ve belirtilerle ifade etmektedirler. Bu tür karakter özellikleri bireylerin iş ve aile yaşamında daha fazla çatışma yaşamalarına ve dolayısıyla daha fazla stres yaşamalarına neden oluyor. Nevrotiklik düzeyi yüksek insanlar düşük olan insanlara göre günlük olaylar karşısında çok daha sık stres yaşarlar. Son boyutumuz değişime açıklık veya kapalılık. Bu boyut genelde hassas, esnek, üretkenlik, kültürlü, entelektüel olma ve sanatsal düşünme gibi özellikleri içerir. Bu kişilik özelliğine sahip bireyler özellikle değişim yaşayan örgütlerde üretkenlikleriyle oldukça fonksiyonel fayda sağlarlar. Deneyime açıklık hayal gücünün güçlü olmasını, entelektüel, hoşgörülü, iyimser, yeni fikirler üretmekten hoşlanan, sanata karşı ilgili, macerayı seven, kültürlü, kendini geliştirmeye açık, orijinal, açık görüşlü, kendi iç dünyasındaki olumlu düşünceleri sosyal ilişkilerine yansıtabilen, akıllı ve sanatçı hassasiyetine sahip olma özellikleriyle ilişkili olduğunu söylemiş bilim insanları. Evet, az çok hemen hemen zihnimizde kendimizi ve çevremizdekileri sınıflandırmaya başlamışızdır herhalde. Peki bu sınıflandırma neden önemli? Tanımak kimi nereye koyacağımızı, kimden ne kadar ne bekleyeceğimizi, hepsinden öte kendimizden ne bekleyeceğimizi belirler. Kendimizden beklentinin en temel yanı mesleklerdir. Uzlaşmacı yönünüz düşükse mesleğinizi ona göre seçersiniz. Örneğin savcı ya da avukat olursunuz. İçe kapanık biriyseniz mühendislik veya akademisyenlik tam size göre veya dışa dönük biriyseniz en azından bu mesleklerin size göre olmadığını anlarsınız. Sorumluluk boyutunuz düşükse dikkat gerektiren meslekleri seçmezsiniz. Örneğin muhasebeci olmazsınız. Yapılan araştırmalarda bahsettiğimiz kişilik boyutlarının yaşam doyumumuz üzerinde etkili olduğu bulunmuştur. Örneğin ebeveynlerimizden birinde uzlaşmacı yön düşükse büyük ihtimalle ailede iletişimi kitleyen taraf o olacaktır. Ya da eşinizin nevrotikliği yani duygusal dengesizliği fazla ise evlilikten doyumunuz azalacaktır. Ya da iki eş arasında sorumluluğu yüksek olanla olmayan arasında ciddi bir çatışma çıkacaktır. Eğer işveren iseniz sorumluluk puanı yüksek kişilerle çalışmak şüphesiz sizin için daha mantıklı olacaktır. Ya da sanat, tasarım ve benzeri bir işle ilgileniyorsanız değişime açıklık puanınızın baskın olması size avantaj sağlayacaktır. Toparlarsak ister iş, ister evlilik, ister arkadaşlık olsun bu boyutlardaki puanlar ilişkilerimizi derinden etkilemektedir. Bahsedilen boyutlardan hangisinde uçlarda olduğunuzu düşünüyorsanız karaktere ağırlık vererek kurduğunuz ilişkilerde iyileşme sağlayabilirsiniz. Her boyutun avantajı da var, dezavantajı da. Örneğin içe kapanık biriyseniz bunun avantajları da var, dezavantajları da var. İnsanlarla birlikte olmak istemiyorsunuz ama eşiniz veya çocuklarınız dışa dönükse muhtemel bir çatışma olmaması için biraz kendinizi zorlayarak dengeyi bulabilirsiniz. Kişiliğin boyutlarıyla ilgili bu anlattıklarımın hepsi normal sınırlar içerisinde kabul edilirler. Ama Bir de bu sınırları zorlayan kişiler vardır. Farklı sebeplerden ötürü kişilik bütünlüğünü sağlayamamış, bu boyutlarda uçlarda yaşayan bireylerin yaşadıkları patolojik sorunlar vardır. İşte bir sonraki videomuzda bu zor kişiliklerin kimler olduğunu, nasıl zor olduklarını, yakınlarımız veya kendimiz zor bir insan isek ne yapmamız gerektiğine dair stratejileri paylaşacağız. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.